sen 20 yıl önce 30 yıl önce yılbaşı akşamında ekranda dansöz var diye böyle bir tepkin vardı ama şimdi kadınları kızları o halde çıkarıyorlar senin evin onu izleyecek en fazla reytingi o program alacak Allah Teala ellerimizi kaldırıyoruz. Ya Rabbi bu belayı def et diyoruz. Bu halde Allah Azze ve Celle bizim dualarımıza icabet eder mi kardeşim? Nerede Müslümanlar? Niçin demiyoruz? Neden? Bir maneviyat, bir iffet seferberliği başlatmıyoruz. Bak bu kızları aldattılar. Onların yüreğinde ebediyen o iffet yarası kalacak. Adalarda o erkeklerle o halde o hayatı nasıl yaşıyorlar diye bizler uyarmadığımızdan milletin evlatlarını cehenneme çağırıyorlar. Bugün yetkilileri uyarmayacaksa bu harama karşı engel olmaları için onları vazifeye çağırmayacaksa bizim halimiz nicedir? Yani birileri cehenneme gidiyorlar hocalar, hacılar, dervişler, müslümanlar onlar da oturmuşlar. Biz evimizi İslam evine çevirelim. Dışarıda kimler yanarsa yansın, kimler uçuruma giderse gitsin. Halimiz bunun gibidir. Uçuruma gideni oturup seyreden adamdan farksız olarak mahşer günü Allah Teala'nın huzuruna geleceğiz. Yetkililer niçin o televizyona İffetlerin, ahlakın çiğnenmiş olduğu, milletin delikanlısını, İslam'ın kızını, iffetsiz bir hayata davet eden, o ekrana karantina yok mu? Onlar o halde, eğer canlı yayınsa, o halde taşıyorlarsa, yetkilileri ben burada, madem camiler kapatıldı, neden ahlaksızlığı, İfesizliği bu milletin evine taşıyan o ekrana neden karantina uygulamıyorsunuz? Niçin